Disorder ne oldu? Dağıldı mı? Hayır, dağılmadı. Niye dağılsın Disorder? Kanka Disorder, şöyle söyleyeyim sana. Evet, klan üstümüzde yazmayabilir. Ama şöyle Discord'a baktığın zaman Disorder her zaman buradadır. Bak buradadır. Gördün mü? Buraya girdiğin zaman Discord'a Disorder her zaman buradadır yani. Üstümüzde bir şey yazmamızın, hangi oyunu oynadığımızın, ne yaptığımızın, nerede olduğumuzun hiçbir önemi yok. Biz arkadaş grubu olarak bir aradayız. Biz dağılmayız.
Mono. Mono altı. Doğukan hazır. Doğukan hazır. Hazır. Hazır Doğukan'a desler. Atla Doğukan. Atla vur. Atla vur, atla vur, atla vur. Biliyorum, biliyorum kör olduğunu. Çok güzel. Aldım onunu ben. Çık geri. Çık geri. Vura vura çık. Vura vura çık. Vura vura çık. Çok güzel. Çok güzel. Selo sana tek. Sab şey Doğukan'ın üstündekileri temizle. İçindekileri temizle. Kafan sap. Tekrardan Doğukan var mı? Agresife vur abi. Var mı Doğukan? Tamam tamam. Destler Doğukan da hazır. Boss'un altına doğru. Hazır hazır hazır.
Bir dakika bekle.
Bekliyorum bekliyorum bekliyorum. yüzde beş bak boss. yüzde beş. Burada olmayan herkesi çek. Abi burada olanlar Sabri ile oynasınlar. Hazır Doğukan. Sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı gel. Hazır soluna doğru Doğukan. Destler Doğukan da. Bekle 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 bekle. Atla Doğukan. Atla vur. Atla vur yere. Atla vur yere. Atla vur yere. Çok güzel. Çok güzel. Tek Z'den devam et oraya. Aldım K B C'ye tek. Vura vura çıkıyorsun bak. Vura vura çıkıyorsun. on aldım. Vura vura çık. Vura vura çık. Çık. Kafana şimdi oyna. Kafan sablı bak. Kafan oyna. Daha fazla çıkma. Şimdi bak sağ tarafa doğru git. Sola doğru boss'un altına gireceğiz. Hazır. Sağa doğru git git git. Gir boss'un altına sollu. Hazır. Soluna doğru. üç iki bir hazır. Vur yere. Vur yere oraya. Vur vur vur. Çok güzel. Aldım ben onu. Çık şimdi. Çık desle. Desle çık. Doğukan beni çekme. Doğukan beni çekme. Atakırları çek. Ölen atakırları çek. Tekrardan boss'un sağına doğru. Boss'un sağına doğru. Boss'un sağına doğru git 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 git. Git. Önüne doğru oyna. Önüne doğru. Bak okçulara doğru. Şuraya doğru. Dön sola şimdi boss'un altına hazır. Vur yere. Vur yere. Vur çık mage'ine. Çık mage'ine. Vur çık. Vur çık. Çok güzel. Çık. Çık beni çek Doğukan bu sefer. Çek. Çekmen lazım. Tamam iyisin. Dön soluna doğru oyna şimdi. Sağa lurla. Soluna üstüne geliyorlar bak. Üstündekileri oyna. Üstüne oyna. Boss'un altına sağlı. Sağlı sağlı sağlı. Boss'un altına döneceksin hazır. Dön sola. üç iki bir. İlerle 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 ilerle. Vur abi. Vur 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 vur. Biri vur demeden vurdu. Çık mage'ine. Çık mage'ine tekrar. Çık. Çık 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 çık. İyisin. Dön arkana kafanı oyna şimdi. Dön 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 dön. yedi saniye. Sağına doğru oyna bak. Sağına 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 sağına. Oyna. İlerle boss'un altına hazır. Kay boss'un altına. Kay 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 kay. İlerle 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 hazır. Vur yere. Vur yere. Vur vur vur. Kaldır. Mage'ine çık sonra. Çık. Çık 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 çık. İyisin. İkinci onu ben aldım. Dön kafana tekrar. Tamam boss öldü. Gel benimle beraber çık yere. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Sabri aldım tekini. Yeterse yetti. Çok güzel. Şimdi kovalasınlar. Gel balkona. Gel balkona. Kovalarlarsa oynayacağız. Aldım bir on. Çok güzel dövdük bu arada. Gel şimdi sağlı.